Erhan, <laughs> Erhan! Kalk benim sancım başladı, bebek geliyor sanırım. Aymer, <laughs> aradın mı? Hayır, aramadım. Ara kızım, ara annem benim. Tamam, ararım şimdi. Hadi Aramam. sen hazırlan da çabuk. <laughs> Ayşe hiç hoş değil, yapıyor. yemin ederim bir daha yaparsın. Yüzüne asla bakmam senin. Bakmam yani. Yüzüne bakmam diyor. Anam, sakin ol. Durun ablam durun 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 ablam sen bize durun bize gel, ne sen yapıyorsunuz? sen bize gel sen bize <laughs> sen bize bugün babam gitti rafayı annem gitti komşuya abinin maç var da evde kaldım tek başıma komşular kafayı yedim komşular. <laughs> Sen bizi.. HAAAHAH <laughs> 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 Sen gelsen bugün Babam gitti kafaya Aman yarabbim Bir <laughs> komşuya Abinin maçı var da Evde kaldım tek başıma Komşular kafayı yedim Komşular Dur onu geri al da, o da, o da. Bir, dakika, bir dakika arkadaşlar şunu indirmeye çalışıyorum da hemen Şunu ayarlayayım şuraya koyayım Bir saniyenizi rica ediyorum He? Bir dakika. Komşular kafayı yedim komşular. Amazı rabım, ey var ablacım sen olmazsın lütfen. Aşıklar lütfen. Abla, cami, lütfen. Ağzım mağzım olmaz Lan git Ay çok ayıp ama. Çok ayıp çok ama. At, Ay, at. At. Çok ayıp. Hocam Ay, görsün. Aç. Açsın Aç. Abilerini görsün hocam. Ağabileri Abilerini görsün aç. Kız bizi görsün mü? Aç. Aç hocam görsün aç. Kız kaç şimdi. Aç hocam görsün. Ya abi baskısı. Hocam merhaba. Hocam merhaba. Yazık çocuğa ya. Selamün aleyküm komşular virüs nedeniyle oturmamızı iptal edelim. <laughs> Oğlan tamam, beni dışarıya salmıyor. Oturmamızı <laughs> bırakalım. Herkese selamlar. <gülüyor> <gülüyor> Bana söyle şimdi sen. Aman yorabbim. <laughs> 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 o zaman ne kadar? Oğlan beni salmıyor. Şimdi ne kadardır? Şimdi hiç yok. Hiç Allah yok. belanı versin. <laughs> Niye bela okuyorsun ya vermesin desene niye versin diyorsun Allah senin belanı versin Allah senin belanı mi? versin hiç Allah senin belanı versin, versin. <laughs> Harbiden adam bela okuyor okuya gitti ya Adam bela okuyor okuya gitti ya <laughs> Ey sahibi <laughs> Sahibi duymadım. Değil mi? Evet geçen. Yok yok. Yok yok. Öyle bir şey çıkacağını tahmin ettim artık. Yok yok artık o kadar şey değil. İnsan yüz kere gördükten sonra artık yani sadece gerçekten mi diye düşündüm. Gerçekten mi diye düşündüm. Arkadaşlar. Önlemimizi alıp bak ben önlemimi aldım. Bunun şakası yok. Adamı vurdu mu düşürür bu virüs. Başka zilere de para verip... <laughs> dayı sen niye kafanın içine, kafanın üstüne böyle bir şişe sokma gereksinimi duydun ya? Ben. He. benim tek gözümden uzun ol. <laughs> Boğulacaksın dayı bu, hava alsın diye. Hıh. Sıvaran hiç ekmeği yiyor kardeşim, bir şey olmaz ha. Dayı Allah belanı vermesin ama. Avradıma söyledim video için. Emin misin sen oradan? Benim anam avradıma küfür ettin ya. Erdal amına evet. kodumun evladıyım. Buradan senin evliliğine Bir dur bir dakika, dur. Dinle. Amına kodumun evladı. Dinle. Amına kodumun çocuğu. 58 yaşındasın sen. Sen ne sikim adamsın ki? 20 yaşındaki çocuk seni kandırıyor ve seninle alay ediyor. Amına kodumun adamı. Sen devrimci falan olamazsın. Senin gibi devrimcinin ben sağ anasını tikeyim ya. Sen hay... Abi çok ayıp. Ben de hemen geçtim, bitmiş zaten. <laughs> Abi. Abi. Abi, insan annesine böyle bir şey yapar mı ya? Ya bu vicdansızlık ya kadına direkt bir tekmiş karantina günleri de bize yaradı ha. Hmm. He, vallahi. E girdin mi oyuna? Hadi. Gir. Ne yapıyorsun? Bir saniye bekleyin. Bir saniye. Oh, <laughs> <laughs> <l> <laughs> Yalnız bunun şey olması gerekiyordu. Tabut şey oldu. N müziğini hatırlayamadım. İsrail var. Neden İsrail böyle bir şey yaptı sizce? Kolanın içinde her türlü şeyi katıyor var. Yani bir korona çoğunu da koladan yayıldığını söylüyorlar. He, kolona virüsü. Koladan. Evet. Doğru. Bir şey söyleyeyim. <laughs> Daha sonra da ben seni s**tmak istiyorum. S**tabilir miyim? Abi. Ben hiç hazır değilim. Hani bu dozunda küfür içeriyordu? Hani bu dozunda küfür içeriyordu? <laughs> dozunda falan değil yani. Tadında tadında dozaj. Bir şey. Yok deme bir şey. Bir şey de olmadı. Olmadı işte. Olmadı. Yapamadım işte. Yapamadım deme bir şey. Deme. Yapamadım. Rar XD bro. Yere kuşatması neden yarım kalmıştır? Bir yere kuşatması neden yarım kaldı? Ben sana bunu söyleyeyim abi. Bir yere kuşatması neden yarım kaldı? Ters soluktan. Ha? Ters soluktan para yok ondan yarım kaldı. Ha? Ters oluk ne ya? Ters oluk ne abi? Anladan tarih dersi. Ters oluk. <laughs> Bir yana kuşatması tersi oldu vatan. Hoş geldin ikinci ayın kutlu olsun. Deniyoruz. Onlar da çok silah para. Türkiye'me yakışmazsın. Git korona git burada. Biraz da mı sıra dolaş. Arada sisiye ulaş. Katil Esad'a da bu. Abi korunaya da şarkı yazmazsın bu arada. Git korona git buradan. Putin... <laughs> Arkadaki yerde ya. Git korona git buradan. Look for Putin and Trump. <laughs> Onlar da çok silah para. İkisini koy mezara. Git, git bura, korona git buradan. Sahil Yunan'ına yura. Onlar Amerika nöker. Sümüklü burnunu çeker. Suriyeli <laughs> ben amına koyayım? 20 lira oğlum? Abla lütfen enişteme söyle geriye lütfen. Müco sen ne bağırıp lan? Amın ne bağırıp lan? Düğün salalım lan yarra parasını vereceğim oynayacağım göt. Orası pavyon değil mi? Turkish bar. <laughs> ay ay. <laughs> Abi çok şey etmedin mi ya sanki? Çok da bozulmadı mı o ağız sanki ya? Ankara pavyon, Türk düğünü. düğün. <laughs> Burada çiçekler Ah be! Ah be. günler Ah be! Ah be! Bitti mi? Orada bitiyor muydu? Uçmuyor yıldızları ışık saçmıyor Geçmiyor, geçmiyor de günler de geçmiyor Bitti Vallahi bitti Dur